Akademi Denizi Yayıncılık gururla sunar. KPSS'ye hazırlanan değerli memur adayları. Akademi Denizi Podcast dönemi başladı. Hem de bu eşsiz hizmetten faydalanmak çok kolay. Zaman ve mekan sınırı olmadan evde, işte, otobüste, kafede. Kısacası sizin olduğunuz her yerde Akademi Denizi Podcast yanı başınızda.
Akademi Denizi Yayıncılık'tan merhaba arkadaşlar. Ben tarih öğretmeni Melike Sezgin. Bu dersimizde sizlerle birlikte siyasi inkılaplara devam ediyoruz. Geçen dersimizde saltanatın kaldırılması, Cumhuriyet'in ilanı, halifeliğin kaldırılması, 1924 Anayasası'nın kabulünden bahsetmiştik. Şimdi kaldığımız yerden çok partili hayata geçiş denemeleriyle devam edelim. Şimdi Atatürk zamanında çok partili hayata geçiş girişimlerinde bulunmuştu. Peki bunun nedenleri nelerdir dediğimizde öncelikle arkadaşlar ülkeye Mustafa Kemal neyi getirmek isteyecek? Tabii ki demokrasiyi getirmek istiyor. Bir ülkede demokrasi olduğunun en büyük göstergesi çok partili sistemin olmasıdır. Türkiye'de demokrasiye elverişli ortamın oluşup oluşmadığını anlamak istemiştir. Ulusal iradenin meclise tam olarak yansımasını ve değişik fikirlerin meclise girmesini sağlamak, hükümeti denetlemek ve alternatif politikalar üretilmesini sağlamak, Türk İnkılabı'nın hedeflerine uygun olarak demokrasiyi tüm kurum ve kurallarıyla ülkeye getirmek gibi amaçlarla çok partili hayata geçilmesini istemiştir. Onun zamanında kurulan 3 tane siyasi parti vardır. Bunlardan ilki arkadaşlar Cumhuriyet Halk Fırkası. Cumhuriyet Halk Fırkası 9 Ağustos 1923 tarihinde direkt Mustafa Kemal'in direktifiyle kurulan bir partidir. Tarihe dikkat ettiğimizde Cumhuriyet'in ilanından önce kurulmuştu parti. O zaman adı Halk Fırkası'ydı. Ama Cumhuriyet'in ilanından sonra adı Cumhuriyet Halk Partisi adını aldı ve 1950 yılına kadar bu parti tek başına iktidarda kaldı. Mustafa Kemal 1. TBMM içerisinde bir takım gruplaşmalar vardı. Bunları birleştiremeyince kendisine bağlı bir grup oluşturmuştu. Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk grubunu kurmuş ve bu grubun kesin desteğini arkasına almıştı. Ve şimdi bu grup bir partiye dönüşecek. Mustafa Kemal inkılaplarını yaparken onu destekleyen bir partiye ihtiyaç vardı. Ve bu nedenle direkt onun direktifiyle açıldı. Peki sonra Mustafa Kemal isteği üzerine muhalif partiler kurulacak. Peki kurulan ilk muhalefet parti hangisidir dediğimizde Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası çıkıyor karşımıza. Peki bu partinin kurucuları kimlerdir? Kurtuluş Savaşı'nda Mustafa Kemal'in yanında olan yakın silah arkadaşlarından bazıları, örneğin Kazım Karabekir, Ali Fuat Paşalar gibi. Bunlar daha sonra yapılan devrimleri içlerine sindirememişler ve onun karşısına geçmişlerdi. Bunlar ulusal bağımsızlık konusunda Mustafa Kemal'le hemfikirdiler. Ve Kurtuluş Savaşı'mız devam ederken omuz omuza beraber düşmana karşı savaş verdiler. Ama Kurtuluş Savaşı'ndan sonra sıra inkılaplara, laikliğe, ulusal egemenliğe geldiğinde bunları hazmedemediler ve ona cephe aldılar. Ayrıca bunların yanında iktidarda gözleri olan İttihatçılar, saltanat ve hilafet yanları da vardı. Bütün bunlar toplanıyorlar ve 17 Kasım 1924'te Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı kurdular. Halifeliğin kaldırılmasını kabullenemeyenlerin oylarını alabilmek için programların bir maddesine parti din inançlarına saygılıdır cümlesini koydular. Tüm karşı devrimcilere sığınak olan bu parti Şeyh Said ayaklanmasının çıkmasında etkili oldu. Arkadaşlar ileride Şeyh Said ayaklanmasından bahsedeceğiz. Tam bir gerici isyandır. Amacı cumhuriyeti, laikliği, devrimleri yok etmek. Monarşik ve teokratik düzeni geri getirmek isteyerek ayaklanacaklar. Şeriatı geri getirmek istiyorlar. Ve şimdi bu parti Nakşibendi tarikatı üyeleriyle işbirliği yaparak halkı laikliğe ve cumhuriyete karşı kışkırtmış ve Şeyh Said ayaklanmasının çıkmasına neden olmuştu. Ve bu nedenle de hükümet Takrir-i Sükun Kanunu'na dayanarak Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı kapattı. Rejimi eleştirmek yasaklandı. Takrir-i Sükun Kanunu rejim ve inkılaplar tehlikeye düştüğünde hükümete çok geniş yetkiler veren bir yasadır. Hükümet rejime karşı olan herhangi bir parti kapatma ya da gazete kapatma hakkına sahip olacak. Ve şimdi bu yasaya dayanarak da ne yapacak? Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı kapattı. Ama böylece çok parti hayata geçişinin ilk denemesi başarısızlıkla sonuçlandı. Yani bir geri adım atıldı. Ve Mustafa Kemal baktı ki daha insanlar Türkiye'de demokrasiye hazır değil. Demokrasi bilinci tam olarak oluşmamış ve bu nedenle 1925-30 yılları arasında 5 yıl boyunca Türkiye'de yeni bir parti kurulmasına izin vermedi. Ama tarih 1930 yılına gelindiğinde Mustafa Kemal direkt kendisi yakın arkadaşı Fethi Okyar'dan yeni bir parti kurmasını istedi. Mustafa Kemal'in yeni bir parti kurulmasını isterken bunun iki nedeni vardı. Birinci nedeni hükümetin denetlenmesinin gerekliliği, yani yine ülkeye demokrasiyi getirmek. İkinci nedeni de 1929 dünya ekonomik bunalımı yaşanmıştı. Ve bütün dünyayı kasıp kavuran büyük bir ekonomik kriz Türkiye'de nasibini almış. O da olumsuz yönde etkilenmişti. Ve Mustafa Kemal şöyle düşünüyor. Yeni parti ve düşüncelerin iş başına gelmesi belki bunalımın atlatılmasında faydalı olabilir dedi. Parti liberal ekonomi yanlısıydı. Ve parti kurulduktan kısa bir süre sonra yine bazı gericiler, cumhuriyete, devrimlere karşı olanlar parti içerisinde toparlanmaya, gruplaşmaya başladılar. Ve Fethi Bey bunu önleyemeyince Mustafa Kemal'e partiyi kapatmak istediğini bildirdi. Ve parti kuruluşundan 4 ay gibi kısa bir süre sonra kendi kurucusu tarafından kapatıldı. Kendini feshediyor. Ama ne var ki parti kapandıktan hemen sonra bu olaydan da yüreklenen gericiler bu defa da şeriat isteğiyle Menemen'de bir isyan çıkarttılar. Menemen olayı yaşandı. Cumhuriyet, devrimler bir kez daha saldırıya uğradı. Ama ileride arkadaşlar Menemen olayını da anlatacağız. Devlet bu ayaklanmayı da başarıyla bastıracak ve Menemen olayını çıkartanlar yakalandılar. Ve onların Yargılanması sırasında anlaşıldı ki Menemen olayını çıkartanlar ile Serbest Cumhuriyet Fırkası içindeki bazı kişilerin bağlantıları var. Yani bu partide Menemen olayının çıkmasında etkili olmuş. Ve bunu anlayan Mustafa Kemal bir daha Türkiye'de asla yeni parti kurulmasına izin vermedi. Bunu yasakladı. Peki o zaman Atatürk zamanında ne diyeceğiz? Çok partili hayata geçiş denemeleri başarılı olamadı. Neden? Çünkü toplum henüz buna hazır değildi. Evet, sonra arkadaşlar kadınlara siyasi hakların tanınması diyeceğiz artık. Son siyasi inkılabımız. Yönetim, hukuk ve toplumsal alanda önemli eksikliklerden biri de Türk kadınının seçme ve seçilme haklarından yoksun olmasıydı. Bunu sağlayabilmek amacıyla Türk kadınına 3 Nisan 1930'da belediye seçimlerine katılma, 5 Aralık 1934'te de milletvekili seçme ve seçilme hakkı tanındı. Türk kadını siyasi hakların tanınması, ulusal iradenin TBMM'ye tam olarak yansımasını sağlamış ve bu konudaki eksiklik de böylece giderilmiştir. Evet, şimdi arkadaşlar gelelim laikliğe karşı tepkiler diyelim. Ve laikliğe tepkiler dediğimizde ilk olarak karşımıza Şeyh Said ayaklanması çıkacak. Bu ayaklanma Türkiye Cumhuriyeti'ne ve laik inkılaplara karşı ilk tepki ve ilk karşı devrimci harekettir. Peki nedenleri dediğimizde nedenleri saltanat ve hilafet makamının geri getirilmek istenmesi. Yani özellikle saltanat hilafet yanları monarşik ve teokratik düzeni geri getirmek istemişlerdir. Ve Türkiye'de kurulan ilk muhalefet parti Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın Nakşibendi tarikatıyla işbirliği yaparak halkı laikliğe ve cumhuriyete karşı kışkırtması yine bu isyanın çıkmasında etkili olmuştur. Bir de ayrıca arkadaşlar bir dış devletin parmağı var, o da İngiltere. Musul bölgesini yitirmek istemeyen İngilizlerin bu bölgede yaşayan Kürtleri kışkırtması, yani bölgede bir Kürt devleti kurma düşüncesi vardır. İsyan 13 Şubat 1925'te Nakşibendi Şeyhi olan Şeyh Said'in öncülüğünde başladı ve kısa sürede genişledi. Ayaklanma tam bir karşı devrimci eylem biçimi aldı. Sıkı yönetim istenilen sonucu vermeyince sorunun askeri harekatla çözümü uygun görüldü. Bölgede kısmi seferberlik ilan edildi. Bu arada yeterince etkili olamayan Fethi Bey hükümeti çekildi. İsmet Paşa Başbakanlığa atandı ve ardından TBMM Takrir-i Sükun yasasını kabul etti. İstiklal mahkemeleri kuruldu. Olaylar ordu tarafından 31 Mayıs 1925'te bastırılabildi. Şeyh Said ve yandaşları yakalandılar ve yargılanarak ölüme mahkum edildiler. Peki bu ayaklanmanın sonucu nedir dediğimizde İngilizler Musul sorununda avantaj sağladı. Musul kaybedildi. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kapatıldı. Ama böylece çok parti hayata geçişin ilk denemesi olumsuz sonuçlandı. Türkiye'de kurulan ikinci partiydi ama kapatılmasıyla beraber geri adım atıldı. Burada özellikle arkadaşlar Takrir-i Sükun Kanunu bu önemlidir. Biraz önce de bahsetmiştim. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın ve Şeyh Said ayaklanmasının yarattığı tehlikeleri ve olağanüstü şartların ortaya koyduğu engelleri önlemek amacıyla 4 Mart 1925'te çıkarılmıştır. 2 yıl için çıkarılmış ama daha sonra 2 yıl daha uzatılmıştır. Bu 4 yıllık döneme 1925-1929 arası 4 yıllık döneme Takrir-i Sükun dönemi adı verilir. Yani amacımız rejimi ve devrimleri, laikliği korumak. Bu nedenle çıkartılan bir yasadır, unutmayalım. Sonra ikinci olarak karşımıza Mustafa Kemal'e suikast girişimi çıkacak. Atatürk'e ve inkılaplara karşı olanlar. İttihatçılar son çare olarak Mustafa Kemal'i öldürerek amaçlarına ulaşmak istediler. 16 Haziran 1926'da Mustafa Kemal İzmir'e gelecekti. Bu geziden yararlanarak suikast düzenleyeceklerdi. Mustafa Kemal'in gezisinde ortaya çıkan bir günlük gecikme tüm hesapları boşa çıkardı. Bir ihbar sonunda suikastı düzenleyenler ele geçirildi. İstiklal mahkemeleri suçlulara gerekli cezaları verdi. Bir de arkadaşlar burada şunu da belirteyim ki İstiklal Mahkemelerinin görev yaptığı son olay Mustafa Kemal'e suikast girişimidir ve bu olaydan sonra artık İstiklal Mahkemeleri kapatılmıştır. Ve laikliğe en sert tepki Menemen olayı diyoruz. Laikliğe karşı en sert tepki Menemen'de görüldü. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurulması üzerine gerici kitle bu parti saflarında toplanmaya başladı. Bu partinin kurucusu tarafından kapatılmasından sonra 23 Aralık
1930.
Nakşibendi tarikatına bağlı Derviş Mehmet ve yandaşları şeriat isteğiyle ayaklandılar. Yedek subay öğretmen Kubilay'ı öldürdüler. Bu olayda da Cumhuriyet ve devrimler bir kez daha saldırıya uğramıştı. Ama Atatürk'ün sert tepkisi karşısında gericiler onun sağlığında bir daha başlarını kaldıramadılar. Evet, şimdi arkadaşlar gelelim, sırada hukuk inkılabımız var. Türk Medeni Kanun kabulünden bahsedeceğiz. Ama öncelikle Osmanlı'da acaba hukuk kuralları nasıldı? Biraz bundan söz edelim. İşte Osmanlı Devleti'nde Türk ve Müslümanlar şeriat kurallarına göre yargılanmaktaydılar. Ama ne var ki ülkede yaşayan herkes Türk ve Müslüman değildi. Aynı zamanda azınlıklar da var. Ve azınlıklara kendi özel hukuklarına göre yargılanma hakkını vermişti Osmanlı. Onlar kendi hukuklarına tabidiler. Ve yabancılara da, yani kapitülasyonlardan yararlanan devletlerin vatandaşlarına da kendi ülkelerindeki hukuk sistemine göre yargılanabilme imtiyazını vermişti. Onlar da kendi ülkelerindeki hukuk sistemine tabidiler. Hukuk kuralları her vatandaşa farklı işliyordu Osmanlı'da ve bu durum farklı mahkemelerin ortaya çıkmasına yol açmıştı. Mesela Müslümanların davalarına şeriye mahkemeleri bakardı, yargıcı kadıydı. Azınlıkların davalarına cemaat mahkemeleri bakardı. Yabancıların davalarına konsolosluk mahkemeleri bakardı. Bir de bütün bunların dışında Tanzimat döneminde batılılaşma çalışmalarının yoğunlaşmasıyla beraber batılı anlamda hukuk kuralları işlemeye başlamış ve Batı tarzında modern mahkemeler kurulmuştu. Bunlar da nizamiye mahkemeleriydi. Peki o zaman buradan varacağımız yargı ne olacak? Osmanlı Devleti'nde hukuk kuralları her vatandaşa farklı işlemekteydi ve bu durum farklı mahkemelerin ortaya çıkmasına yol açmıştı. Yani Osmanlı Devleti'nde hukuk birliği yoktu. Ayrıca Osmanlılar'da bir de arkadaşlar Mecelle vardı. Mecelle Osmanlı Medeni Kanunu'dur ve kaynağını şeriattan alırdı Mecelle. Ama yeni kurulan Türk Devleti laik bir devlet olmak istiyordu. Ve bu nedenle Mecelle yerine İsviçre Medeni Kanunu örnek alarak onun yerine Türk Medeni Kanunu'nu hazırlayacak. Peki şimdi gelelim. Acaba hukuk alanında yapılan inkılaplarla neler amaçlanmıştı dediğimizde işte öncelikle hukukta birliği sağlamak, laikleşmeyi sağlamak ve kadın erkek eşitliğini sağlamak amaçlanmıştır. Peki Osmanlı'da şeriat var demiştik ama şeriatta kadın erkek eşitliği yoktu. O zaman amaçlarımızdan birisi aynı zamanda kadın erkek arasında eşitliği sağlamaktı. Peki acaba neden İsviçre Medeni Kanunu örnek alınmıştır dersek? Bunun da nedeni arkadaşlar Avrupa'da hazırlanan en son medeni kanun olması ve sorunlara akılcı ve pratik çözümler getirmesidir. Peki medeni yasayla beraber ne oldu? İşte kadınlara bir takım haklar tanınacak. Medeni yasa hem laikleşmeye hem de toplumsal alanda kadın erkek eşitliğini sağlamaya yönelik yapılan bir çalışmadır. Mesela kadınlara istediği mesleğe girme hakkı tanındı. Daha önce kadınlar istedikleri mesleği seçemiyorlar, hatta meslek sahibi bile olamıyorlardı. Ama şimdi kadınlara da erkekler gibi çalışma ve istediği mesleğe girme hakkı tanındı. Resmi nikah zorunlu oldu. Eskiden imam nikahı vardı ki imam nikahında kadının boşama hakkı yoktu. Bu da kadını mağdur durumda bırakan bir uygulamaydı. Ama şimdi resmi nikah zorunlu oluyor ve boşanmalarda kadın güvence altına alındı. Ve artık bundan böyle boşanmalar her iki tarafın, kadının ve erkeğin rızasıyla gerçekleşecekti. Tek eşli evlilik sistemi getirildi. Eskiden çok eşli evlilik vardı. Erkek birden fazla kadınla evlenebiliyordu. Bu da yine kadını mağdur durumda bırakan bir uygulamaydı. Ama şimdi bu uygulamaya da artık son verildi. Kadınlara mirasta, şahitlikte eşitlik getirildi. Eskiden kız çocukları mirastan yararlanma hakkına sahip değillerdi. Ama artık kadınlar da mirastan yararlanma hakkına kavuştular. Mahkemelerde iki kadın şahit, bir erkek şahit yerine geçerdi. Ama tanıklıkta da artık kadına eşitlik getirildi. Peki şimdi medeni kanun önemi nedir dediğimiz arkadaşlar? Özel ve aile hukukundaki farklı dinsel ve geleneksel uygulamalar kalktı. Toplumsal alanda kadın erkek eşitliği sağlandı. Hukuk birliği gerçekleşti. İlk laik hukuk sistemi oluştu. Patrikhanenin din işleri dışında azınlık haklarını kontrol yetkisi kalktı. Ayrıca medeni kanun dışında İtalya'dan ceza kanunu alındı. İsviçre'den borçlar kanunu, yine hukuk muhakemeleri kanunu, İcra İflas Kanunu, Almanya'dan Ceza Muhakemeleri Usul Kanunu alındı ve bu kanunlar Türk hukuk sisteminin çağdaşlaşmasını sağladı. Yani böylece yeni kurulan Türk Devleti Avrupa kanunlarını inceledi, gözden geçirdi ve onları örnek alarak Türk hukuk kurallarını tekrar düzenledi. Hukuk kurallarımız tamamıyla şeriattan uzaklaştırıldı ve artık laik, çağdaş bir karakter kazandı. Evet arkadaşlar, dersimiz sona erdi. Bir dahaki derse görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.
Bugün çıkmış olduğun memurluk sürecinde yeni şeyler öğrenerek hedefine biraz daha yaklaştın. Akademi Denizi Yayıncılık olarak her zaman yanındayız. Yeni bir derste görüşmek üzere.